Türkiye ve Azerbaycan tarihi Zengezur Koridoru projesini adım adım hayata geçiriyor. İki ülkeyi birbirine bağlayacak olan koridor yalnızca Türk dünyası için değil, Asya'dan Avrupa'ya çok sayıda ülke için kritik öneme sahip. Peki tarihi İpek Yolu'nu nasıl yeniden canlandıracak bu proje ve tabii ki kazanımları ne olacak? Bütün bu soruların cevabını Dış Haber editörümüz Eda Tuğrul verdi. Hazırladığı özel dosya haberimiz geliyor.
İkinci Karabağ Savaşı sonrası Güney Kafkasya'da oluşan yeni jeopolitik denklem.
Şuşa Bəyannaməsini imzalayırlar.
Artan bölgesel istikrar ve güven ortamı. Kuvvetlenen işbirliğinin beraberinde getirdiği yeni bağlantı noktaları. Azerbaycan, İkinci Karabağ Savaşı'nda elde ettiği mutlak zaferle otuz yıldır Ermeni işgalinde olan topraklarını özgürlüğe kavuşturdu.
Qarabağ Azərbaycandır.
Savaşın sonunda Ermenistan'ın imzaladığı teslimiyet anlaşması sadece bir ateşkes belgesi değil, aynı zamanda bölgenin savaş sonrası gelişimi ve kalkınmasının temelini oluşturuyor. Çünkü dokuzuncu maddesi yeni ulaşım koridorları açılmasını öngörüyor. O projenin adı Zengezur Koridoru. Hedef birinci Karabağ Savaşı sonrasında Ermeni işgal nedeniyle kapatılan bölgesel ulaşım bağlantılarını yeniden açmak. Orta Asya ile Avrupa arasında Hazar Denizi ve Türkiye üzerinden geçecek kesintisiz bir güzergah oluşturulacak. Bu güzergah üzerinden hem demiryolu hem de karayolu ulaşımı sağlanabilecek. Bu kapsamda Horadiz'den Nahçıvan'ın Ordubad iline uzanan yüz altmış altı kilometrelik yeni demiryolu hattı inşa edilecek. Ordubad'dan Türkiye, Ermenistan ve İran'a yakın Velidağ istasyonuna kadarki yüz elli sekiz kilometrelik hat tamir edilecek. Demiryolu hattıyla paralel olarak aynı güzergahlarda karayolu hatlarının da devreye girmesi planlanıyor. Ayrıca Türkiye ve Azerbaycan'ın Kars'ı Nahçıvan'a bağlayacak demiryolu hattı projesi de var. Zengezur Koridoru sadece Güney Kafkasya'nın değil, daha büyük bir coğrafyanın kaderini değiştirecek. Türkiye ile Türk dünyası birbirine bağlanacak.
Bu Zengezur konusunu inşallah süratle halletmemiz halinde de tabii bu bize iki önemli adımı kazandıracak. Gerek karayolu noktasında gerek demiryolu noktasında atılacak adımla buradan Iğdır, Nahçıvan buralara gidiş konusunda Türkiye'nin Nahçıvan'la olan bağlantıları çok daha güçlü bir hale inşallah gelecek.
Zengezur Koridoru sadece Türk dünyasının ticari, lojistik ve siyasi bağlarını güçlendirmekle kalmayacak. Avrasya'nın enerji tedarik hatlarının ve transit konumunun önemini de artıracak. Çin kendi mallarını bu güzergah üzerinden en kestirme şekilde Avrupa'ya taşıyabilecek. Diğer deyişle Zengezur Koridoru Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan yeni ulaşım hattı olacak.
Proje Güney Kafkasya'nın en fakir ve izole ülkesi Ermenistan için büyük fırsatlar sunuyor. Ermenistan, Rusya ve İran'a kesintisiz ulaşım elde edebilecek ve ticaret hacmi artacak. Rusya, Zengezur Koridoru'nun açılmasını desteklerken İran tarihi projeden rahatsız. Güney Kafkasya ile ilgili hemen her konuda Erivan'ın çıkarlarına hizmet eden Tahran yönetimi, Zengezur Koridoru ile birlikte İran-Ermenistan sınırının ortadan kalkacağı iddiasına sarılıyor. Oysa bu gerçeği yansıtmıyor. Aksine Orta Asya ülkelerinin Batı ile ulaşımının kolaylaşması ve transit ticaretin artması İran'ın ihracat ve ithalatına da katkı sağlayabilir. Bu gerçeğe gözünü kapatan Tahran yönetimi, Zengezur Koridoru'nun İran'ı önemli coğrafi ve jeopolitik avantajlardan mahrum bırakacağını savunuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Tahran yönetiminin tavrına dikkat çekerek Zengezur Koridoru İran'la ilgili bir sorun, Ermenistan'la ilgili değil dedi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'a göre de Zengezur Koridoru'nu Erivan değil Tahran bloke ediyor. Çünkü koridor Ermenistan'a kendisinin ördüğü jeopolitik kuşatmadan çıkış yolu sunuyor. Türkiye ve Azerbaycan'la ilişkilerini düzelterek Kafkasya'daki yeni olanaklardan yararlanması için olanak sağlıyor. Tahran yönetiminin projeye karşı çıkmasının en önemli sebeplerinden biri de bu. Arkasındaysa Ermenistan'ın Türk devletleriyle ilişkilerini düzelterek İran'a bağımlılığını azaltması halinde Tahran'ın Kafkasya üzerindeki etkisinin azalacağı düşüncesi yatıyor. Ancak Türkiye ve Azerbaycan kararlı. Zengezur Koridoru hayata geçirilecek. İkinci Karabağ Savaşı'nda kazandığı zaferle tarihi adaleti sağlayan Azerbaycan, bu kez Güney Kafkasya'nın uluslararası işbirliği içinde kalkınmasının önünü açacak. Kısacası Orta Asya'ya kesintisiz şekilde gitmeyi sağlayacak olan Zengezur Koridoru Türk dünyasıyla işbirliği ve ticareti artıracak. Tarihi İpek yolunu yeniden canlandıracak. Bölgesel istikrar ve güveni güçlendirecek. Türkiye ve Azerbaycan için kazan kazan anlayışıyla ilerlemekle kalmayacak, aynı zamanda küresel kazanımları da olacak.